Allah büyük. Ay. Kimse benim kızımı böyle bir eşya gibi kullanıp kenara atamaz. Kimse bunu bize yapamaz. Kimse kızımı ortada bırakamaz arkadaş.
Niye kızını ortada bıraktı biliyor musun sen Hüseyin? Durup dururken niye böyle bir şey yaptı? Haberin var mı senin?
Zümrüt teyze, yapma lütfen.
Ya sen nasıl konuşuyorsun ya? Benim kızımın bir eksiği bir noksanı mı vardı?
Keşke noksan olaydı.
Sen nasıl konuşuyorsun ya? İçeride kızın can çekişiyor, sen böyle konuşuyorsun. Nasıl gaddar bir insan oldun ya? Sen nasıl bir annesin arkadaş?
Kötü bir anneyim. Ben çok kötü bir anneyim. Öyle olmalı ki Rabbim bütün dualarımı tersine çeviriyor. Yavrum içeride, ben dua etmeye bile korkuyorum.
Zümrüt teyze, sen benim gördüğüm en iyi annesin. Lütfen kendini yıpratma. Ben şimdi gitmek zorundayım. Ama arayacağım seni. Tamam mı? Geleceğim.
Tamam kızım.
Nasıl yağmur bu ya? Halimize bak. Dondum.
Ne var halimizde ya, ne güzel ıslandık işte.
Çok romantik değil mi? Babamın çok kıymetli arabasını arakladığımız için başımıza taş da yağabilirdi. Allah'tan yağmurla kurtulduk.
Sen böyle sudan çıkmış balığa dönmüşken bile çok güzelsin ya.
Hı. Abartma.
Konu sen olunca abartıyorum.
Bakma öyle.
Tamam ben bakmayayım. Sen bak. Ben de seni seveyim. İsteyeyim.
Yaman.
Hı?
Yapma. Yaman.
Birini elde edene kadar her şeyi yaparsın değil mi anne? Her şeyi yaparsın değil mi?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, öyle film açtım da sarmadı. Öyle.
Yoğun bakımda hala. Hayat tehlikeyi atlatamadı. Doktorlar sabah bekleyelim diyor. Sabah çıkamayabilir anlayacağın.
Atlatır inşallah ya. Yani.
Yaman. Eğer gitmek istiyorsan git. Beni düşünme. Belki son kez görmek istersin. Belki içini dökmek istersin.
İçimi dökecek bir durum yok ya. Zaten aramızda öyle sandığım gibi bir bağ yokmuş yani. Ben yatıyorum, geliyor musun?
Gelirim birazdan.
Ben öldürdüm. Ben öldürttüm. Baha denilen serseriyi ben öldürttüm. Ne yapayım yani? Bir yanda evladım, bir yanda o serseri. Ne yapaydım, ben babayım. Ben babayım. Duyacağını duydun mu?
Eğer, eğer bu suçu işlediğinden emin olacak olursan, bu suçu o suçsuz günahsız Ayşe'nin üstüne attıysan, işte sen o zaman benden kork Hüseyin. Benden kork. Senin hapislerde çürümen için elimden gelen her şeyi yapacağım. Her şeyi. Bak kocam demeyeceğim. Evladımın babası demeyeceğim. Sana yemin ederim. Hande'nin ölüsü üzerine yemin ediyorum. Seni ben ihbar edeceğim. Bundan sonrasını sen düşün. Bundan daha büyük yemin yok Hüseyin.
Allah'ım ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Kendi ellerimle yavrumu ateşe verdim. Allah'ım dilim tutulsaydı da böyle bir yemin etmeseydim. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
İyi misin?
Hande benim yüzümden bu halde. Ben sözümü tutmadım Hüseyin.
Ya bir dakika. Bak, nereye gidiyorsun?
Hande'yi kurtarmaya. Ben yavrumun ölüsü üzerine yemin ettim. Sözümü tutmadım Hüseyin. Ben polise gidiyorum. Sakın beni durdurma.
Ya ne polisi ya? Şimdi sırası mı Allah aşkına ya?
Sırası mı? Neyin sırası mı? Sen bir can aldın, unuttun mu Hüseyin? Sen bir can aldın. Sen bir can aldın. Bunun bedelini ödemek zorundasın Hüseyin. Ben kızımı kurtarmak zorundayım. Sakın beni durdurma.
Bak. Zümrüt, ben sana o gün yalan söyledim.
Çek elini.
Bir dakika dinle beni ya. Ben kızını korumaya çalışan bir babayım ya. Ben katil değilim, ben cani değilim. Ben o çocuğu öldürmedim ya. Ben kızımı korusun diye bir adam tuttum. Sonra o Baha denilen serseri Ayşe'ye silah çekince benim tuttuğum adam da onu vurmuş. Ya benim kabahatim ne? Vallahi billahi ben kimseyi öldürmedim. Cani değilim ya. Ben senin kocanım ya. Yemin ederim o gün yalan söyledim ya. Vallahi.
Bana bak Hüseyin. Ben ne hakimim ne de savcıyım. Suçlu musun, değil misin? Mahkemeye gider derdini anlatırsın. Hakikatler de ortaya çıkar.
Ya tamam git beni şikayet et. Beni içeri attır. Kızın da adam kaçırdı biliyorsun değil mi? O da benim yanıma gelecek. İkimiz beraber yatacağız. Sen de dışarıda gün say. Buyur.
İşte hapiste kızımı ziyaret ederim. Öperim, koklarım yavrumu. Tabutta olmasından daha evladır. Varsın hapse girsin.
Kalp Yarası A T V'de.